Gözün aydın Gülseren. Umduğundan da önce kavuştum bebeğine. Oh benim bir tanem. Ah maşallah sana. Allah nazarlardan saklasın. Yusuf'um. Dedesi gibi güçlü, dirayetli olsun inşallah.
Peki o hizmetçi ne zaman gidecek?
Çok yakında. Merak etme.
Size sormadım zaten. Yiğit cevap versin.
Merak etme dedim ya. Halledeceğim.
O kız bu evden gitmeli. Aynı çatı altında kalamayız artık.
Senin bana güvenin yok mu?
Çocuk doğduğuna göre siz evden gönderirsiniz. Ona bir diyeceğim yok. Ben hayatımızdan tamamen çıkmasını istiyorum. Anladın mı Yiğit?